Herkese selam. iki bin yirmi bir T Y T sınavının çarpanlara ayırma sorusu var karşımızda. Okuyalım. Bakınız A B C reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere A x kare artı B x artı C polinomu çarpanlarını ayırmak için A eşittir M çarpı R, C eşittir N çarpı S ve B eşittir M çarpı S artı N çarpı R olacak biçimde M, N, R, S reel sayıları aranır diyor. Bu şartları sağlayan sayılar bulunabiliyorsa ifade mx artı n çarpı rx artı s şeklinde çarpanlarına ayrılır. Arkadaşlar burada bahsettiği şey bildiğimiz kelebek metodu. Yani çapraz çarpımların toplamı ortadaki B x'i verdiği zaman karşılıklı alıyoruz. Karşılıklı aldığımız için de bu ifade nasıl ayrılıyor? Bakın yukarıda da yazmış. Ben buraya bir daha yazıyorum. Mx artı n çarpı rx artı s şeklinde geliyor. Buradaki şu ifade biraz kelebeğe benzediği için de biz bu metoda kelebek metodu diyoruz. Yani karşılıklı almamız gerektiği kısmı oldukça önemli. Yukarıda anlatılan metodu kullanarak B elemanıdır reel sayı olmak üzere iki x kare artı bx eksi yirmi bir polinomunu çarpanlarını ayırmak isteyen Sude diyor. Şimdi Sude'nin eline bir ifade vermişler ve Sude de ne yapacak bunu? Tıpkı yukarıdaki kelebek metodunda olduğu gibi çarpanlarını ayırmak istiyor. Verilen şartları sağlayan M, N, R, S gerçel sayılarını bulduktan sonra bu sayıların birer tam sayı olduğunu fark etmiş. Bakınız tam sayı olarak katsayıları tam sayı olarak bulmuş. Daha sonra N ve S sayılarını yazacağı yerleri karıştırarak polinomu ne yapmış? İşte buradaki mx artı n çarpı rx artı s yazmak yerine mx artı s rx artı n yazmış. Bakınız arkadaşlar bu da çok sık yapılan öğrenci hatası. Ö S Y M buna dikkat çekiyor. Burada çapraz çarpımların toplamı ortadakini verdikten sonra karşılıklı almak yerine yine çaprazları yazan öğrenciler oluyor. Yani burada hata bu. Sude'nin yaptığı hata. Mx artı s yazıyor. Bakınız n yerine s'yi koymuş. Rx artı n yazıyor. İşte s yerine n'yi koymuş. Yani şu ikisinin yerini karıştırıyor. Sık yapılan bir hatadan bahsediyor Ö S Y M aslında. Bakın ne yapmış? Sude bunu yapmış. Bu hatayı yapmış. Bu doğru yazım, bu hatalı yazım biliyorsunuz. iki x kare artı x eksi yirmi bir polinomunun çarpanlarına ulaşmış. Şimdi bununkine ulaşacağına iki x kare artı x eksi yirmi birin çarpanlarına ulaşıyor. Bu durumda b kaçtır diyor. Aslında sorumuz kolay. Bunun çarpanlarını bulacağız. Bu sonuçta bunun çarpanlarına ulaşmışsa bunu doğru bir şekilde çözüp bulabiliriz arkadaşlar. Hemen kelebeği uygulayalım. iki x'e x ayırdım. Tam sayı katsayı olmak zorunda zaten. Peki buraya yediye üç koydum. Bakınız artı yedi eksi üç koyduğumda şimdi dikkat edin kelebeğe. Artı yedi x eksi altı x çapraz çarpıları topladığımda artı x yapacaktır. Ama alırken karşılıklı alıyorum. Bakınız ne oldu? Kelebeği bitirdiğimde iki x artı yedi çarpı x eksi üç. Şimdi Sude bunun çarpanlarını ararken bunları buluyor. Neden? E, S ile N'nin yerini karıştırıyor. E, o zaman biz hadi doğrusuna geçiş yapalım. O zaman doğrusu iki x eksi üç. Bakın eksi üç buraya aldım. Artı yediyi öbür tarafa alıyorum. X artı yedi. Demek ki bu arkadaşın çarpanları buymuş.
Peki bunu tekrar geri toparlarsam, yani bildiğiniz dağıtacağım. iki x kare işte çarptım on dört x eksi üç x eksi yirmi bir çıkıyor. Şu ortayı toparlayın. iki x artı on bir x eksi yirmi bir yapar. Bakınız ortadaki ifade ne çıktı? on bir çıktı. Zaten bizden b'yi istiyordu. O zaman b neymiş? on birmiş. Yani doğru cevabımız Adana.